Merhaba arkadaşlar. Çobanın Gözünden kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Bugün Bozo. Bozo'nun gayet sağlık durumu iyi arkadaşlar. Çapo'yu da protez takacağız. Bir haber aldık. Ee, inşallah kısa bir süre içerisinde Çapo'ya güzel bir protez takacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere domuzla girdiği mücadelede bacağını kaybetti Çapo. Ee, ben böyle bir iki ayda uğraşıyorum. Hiçbir yerden haber alamadım. Kimse mesajlarıma bile cevap vermiyor yani. O yüzden e, birisi bana dönüş yaptı. Kendisi bana mesaj attı. Şu anda ondan e, ona bazı şeyler yolladım. Köpeğin ayağının kalınlığını, diğer ayağının yüksekliğini. O ölçümleri yolladım, Çapo'nun ölçümlerini. Şu an ondan gelecek sonucu bekliyorum. İnşallah kısa bir süreç içerisinde sonuç açıklanır. Yani yapılıyor mu, yapılmıyor mu? İnşallah bu seferki, e, geçen sene seferkiler gibi bir hüsranla karşılaşmam. İnşallah bu sefer güzel bir şekilde protez yapılır, yollanır. Bakalım artık. Her şey Çapo için. Onun daha rahatlığı için. Değil mi Çapo? Ee, yani arkadaşlar Çapo gerçekten şu anda evde durduramıyoruz. Gördüğünüz üzere aktif bir köpek. Kaçıp gidiyor, sürekli bağlanmıyor. Yani çok çeşitli sıkıntıları var Çapo'nun. O yüzden Çapo'ya protez taktığımız zaman protezi bacağına takacağız. Beline de bir kemerle bağlayacağız. Güzel bir şekilde oturmuş olacak. Hem köpeğe rahatsızlık vermeyecek. Hem de koşmasını falan engellemeyecek yani. Bozo. E, neyin peşindesin? Gel. Gel gel. Çapo hem mutlu olacak. Şu anda mesela Bozo e, koşup gidiyor. Fakat Çapo ona yetişemediği için çok üzgün. Yani bunun bu durumda olması çok üzgün Çapo için. Akşamları havlıyor filan. Fakat Çapo Bozo'ya kavuşamıyor. Çok üzülüyor. Ben Bozo, Çapo. Bu kalan kısmını falan yolladım arkadaşlar. Ölçtüm. Diğer ayağını da ölçtüm. Çünkü dengeli olması lazım. Köpeğin iki ayağının dengeli olması lazım ki köpeğe bir rahatsızlık vermesin. İşte benim aklım, aklıma takılan tek nokta yatarken falan nasıl olacak? Mesela bu tarafın üzerine yattığı zaman mı rahat, nasıl yani rahat, nasıl rahat edecek? Protez bakalım yapılırsa eğer köpeği iki üç kere takıp çıkaracağız. Çünkü hemen alışmaz Çapo. Çok aksi bir köpek yani. Böyle göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok aksi bir köpek. Öyle öyle alıştır, takıp çıkarıp alıştırmayı deneyeceğim. İnşallah bunlardan da bir cevap alabilirim. Protez takarsak Çapo çok mutlu olacak. Eski günlerine geri dönüş yapacak. Bozo'yla beraber istediği gibi koşup oynayabilecek. Kurtların peşine, domuzların peşine. Yine de yani eskisi gibi gidemese de yine gidecek yani. Ve kendi için rahat ettirecek. Bizim için önemli olan Çapo'nun huzuru, mutluluğu. Değil mi Çapo?
Aslan oğlum benim. Şu bakışlara falan arkadaşlar çok şey anlatıyor. Yani anlayana gerçekten çok şey anlatıyor. Hele bu bozoya e, koşup yetişememesi var ya, beni çok derinden etkiliyor yani. Eskiden bu hepsini geçerdi. Hepsinden daha hızlı koşardı. Çok cesurdu. Ama bu başına gelen olaydan sonra Çapo çok etkilendi yani bu olaydan. Hem her zaman böyle üzüntülü. Gitmek istiyor fakat e, gidemiyor. Gidiyor geri dönemiyor. Hep eski günlerini hatırlıyor. Hatırlıyor. Hep eskiye dönmek istiyor ama yapamıyor. İşte bu protez yapılırsa gerçekten derdimize derman olacak. Onlara gerçekten minnettar, minnettar olacağız. Bakalım. İnşallah güzel bir şekilde yapılır. Biz de Çapo'yu deneriz. Çapo da eski mutlu, huzurlu günlerine geri dönüş yapar. Çapo gerçekten e, çok karakterli bir köpek arkadaşlar. Yani böyle e, ufak bir şeye üzülebilen, ufak bir şeyden yani böyle dersin bu köpek ne üzülecek ya? Ya da nasıl mutlu olacak? Köpek sonuç olarak. Ama Çapo öyle bir hayvan değil. Ufak şeylere üzülüyor, ufak şeylere seviniyor. E, Çapo'nun bu arka bacağı da kırık arkadaşlar. Şu bacağı gördüğünüz üzere bu da kırıldı. Bakın şu normal, normal için bu bacağında böyle bir büyüklük var. Bu da kırıldı. Fakat biz bunu yaptık. Sıkıntı olmadı yani, bu düzeldi. Zaten dişleri falan da hep döküldü. Ee, hep bunu dövdükleri için bakın hiç diş kalmadı ağzında. Bir, bir tane dişi var. Koskoca ağzında iki tane dişi var. Onlar da kırık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar hep insanlar tarafından yapıldı bakın. Hiçbir tane diş yok ağzında bakın. İki tane, sadece iki tane dişi var. İnsanlar tarafından dövüldü bu. Zamanında çok aksi bir köpekti. Bu ayağı da insanlar tarafından kırıldı. Bakın bu ne kadar büyük ayağı. Ee, biz bağladığımız için biraz büyük tuttu. Ama bu normal. Bu, bak bir de buna bakın. Kırık. Fakat bu bunda bir sıkıntı olmadı. Bu ön taraftaki ayağın olmaması onun açısından çok kötü oldu. Yani bu zamanında çok e, aksi bir köpekti. Bütün dişilerin peşine gidiyordu. Ve diğer köpekleri boğduğu için e, insanlar buna kim besledi? Kürekle vurdular, değnekle vurdular. Hep dişlerini kırdılar bunun. Bakın. Hiçbir tane diş yok. Bakın. Ön tarafta da yok. Gördüğünüz üzere hiçbir tane diş yok ağzında. İki tane kırık dişi var. Koskoca ağızda iki tane kırık dişi var. Bak. Yani bu köpek çok badire atlattı. Ve bunun bu, son olarak da bu başına gelen bu olay bizi gerçekten derinden etkiledi. Hem Çapo'yu çok derinden etkiledi hem de bizi. Çok üzüntü verici bir durum. Köpeğin yani böyle gelmek istiyor ama gelemiyor. Sürüyü uzaktan takip ediyor. Yakına gelip yatıyor.
Ama yine eski hal, e, kafası yine eskisi gibi ama vücudu buna el vermiyor. İşte bu olay bizi derinden üzüyor arkadaşlar. Bu Çapo'nun böyle yapıp, yapmak isteyip yapama, yapamadığı şeyler bizi derinden etkiliyor yani. Çapo'nun şu ana kadar hiçbir sağlam yeri yok yani. Ayağı kırık. Bu taraf, şu kırık. Bakın arkadaşlar. Kırık bu. Bu ayak kırık. Tabii düzeldi ama. Ama şuna bakın, şu ayağa bak. Aradaki farka bak. Bu kırık. Şu kopuk. Dişler zaten yok. Dişler hep kırıldı. İnsanlar tarafından kırıldı dişleri. Yani bu Çapo'nun e, çok badireler atlattı bu Çapo. Çok olaylar geldi başına. E, biz de çok üzülüyoruz. Bozo'nun da başına çok olaylar geldi. Ama şu anda Allah'a şükür onda bir böyle bir sıkıntı yok. Kırık çıkık yok. Onda kuyruğu falan kırıldı birkaç kere. Domuzlar tarafından birkaç kere kalçasına darbe aldı. Fakat onda bir kırık çıkık yok şu anda. Her şey tamam. Ama Bozo'nun ama Çapo'nun bu ayağı gördüğünüz üzere arkadaşlar çok kötü bir durumda. Yani yok. Ayağı yok. Ben bunun ölçüsünü aldım arkadaşlar. Tam şuradan şuraya ölçüsünü aldım. Yolladım. Gelen sonucu bekliyoruz şu anda. Ee, inşallah kısa bir süre içerisinde gerçekleşir. Çünkü daha artık bizim dayanacak gücümüz kalmadı. Çapo'nun dayanacak gücü kalmadı. Yani bu protez ya takılacak ya takılacak. Başka bunun bir kaçar yolu yok. Çünkü bu köpek yani normal köpekler gibi değil. Eve bağlayıp durduramıyoruz bu köpeği. Sürüye gitmek istiyor. Yani şimdi burada bir kurtla mücadeleye girseler yani kendine güveniyorlar fakat imkanlar el vermiyor. Kaçamaz da. Kendini de kurtaramaz. Böyle bir sürüye denk gelirse sıkıntı yaşar. Çok büyük sıkıntı yaşar. Bu durmaz yani, gider. Gider. Orada da büyük sıkıntı yaşar gerçekten. Protez olsa koşabilir mesela arkadaşlar. Güzel bir şekilde koşar, gider, gelir. Böyle çok yoruluyor. Gerçekten bayağı bir yoruluyor. Çapo hayatta böyle sürünün yanında yatmazdı, sürekli dolaşırdı, gezerdi, tozardı. Kurtları arardı. Fakat şimdi çok yoruluyor. Aşırı derecede yorgunluk var. İnşallah zamanla protezi, tak, protezi taktıktan sonra arkadaşlar Çapo eski günlerine geri dönecek. Şimdi Bozo'nun yanına gidelim biraz. Malum domuz saldırısından sonra. Kusura bakmayın arkadaşlar, bayağı bir rüzgar var bugün. Bozo, sen ne yapıyorsun? Bozo'nun da durumu gayet iyi arkadaşlar. Yine eski haline döndü. Yaşlı kurt yine görev başında. Bozo gel. Bozo. Bozo. Aslanım benim.
Nasıl da kaçıyor bak. <laughs> Hemen de kardeşinin yanına kaçıyor. Çok seviyorlar. Bu ikili birbirini çok seviyor arkadaşlar. Yani Bozo bunun e, üç dört yaş büyük abisi. Çapo da bunun ufak kardeşi. Bu ikili birbirini çok seviyor. Her zaman beraber olmak istiyorlar. Yani biri bağlandığında, biri açıldığında gerçekten ikisi çok üzülüyorlar. Bu olay da bizi gerçekten üzüyor. O yüzden ikisini beraber bırakıyoruz. Yaşlı kurt ve Çapo. Yakında Çapo'ya da protez, protez ayak taktıktan sonra Çapo eski günlerine geri dönecek değil mi aslanım? Çapo! Aslanım! Aslanım. Ee, İnşallah takılır arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.